Merhabalar arkadaşlar. Çağdaş Türk Dünya Tarihi dersimizin son ünitesi olan Küreselleşen Dünya'ya hoş geldiniz. Şimdi burada önce Sovyetler Birliği'ndeki değişim ve sonuçları, yani Sovyetler Birliği'nin dağılması sürecinden bahsedeceğiz. seksenlerden sonra iyice artan nükleer silahlanma yarışı efendim, e, Sovyetleri iyice zor durumda bırakmış. Komünizme karşı toplum içinde huzursuzluğun baş göstermesi tabii ki bu bloğun çökmesinde etkili. Ondan sonra Doğu bloğu ülkelerin Helsinki Nihai Senedi'nden sonra Sovyetlere karşı seslerini iyice yükseltmeleri artık yavaş yavaş Sovyetlerin zayıflamasında önemli bir etkiye sahip. Tabii burada dışa kapalı bir ekonomi ve artan nüfusun ihtiyaçlarının karşılanamaması Sovyetler Birliği'nin dağılmasındaki önemli etkenlerden bir diğeri. Yönetim değişikliği yaşanıyor. Gorbaçov başa geçiyor. Komünist Parti Genel Sekreterliğine getiriliyor. Gorbaçov yani ülkeyi dağılmaktan kurtarmak için, Sovyet düzenini kurtarmak için Glasnost ve Perestroika politikalarını uygulamaya başlıyor. Glasnost açıklık. Toplum içinde fikir ve ifade özgürlüğü. Tabii komünist düzende baskı söz konusu ya. Bunu kaldıracağım diyor. Herkes fikrini özgürce ifade edebilecek. Efendim halkın devlete güvenini artması sağlayacağız diyor bu şekilde. Ardından perestroika, yani yeniden yapılanma, hem ekonomik hem siyasi sistemde serbestliği savunan, açıklık ve serbestlik diye adlandırılan perestroika politikalarını uygulamaya geçireceğiz diyor. Fakat tabii bu politikalar Sovyetler Birliği'ni kurtarmak anlamında işe yaramıyor. seksen beş yılında Mihail Gorbaçov Sovyetler Birliği'nde yönetimi ele geçirmesiyle seksen yedide Glasnost, yani açıklık, seksen yedide perestroika politikalarını harekete geçirdi, başlattı. Fakat seksen yedi seksen dokuz yılları arasında uyguladığı bu politikalar, yani açıklık ve yeniden yapılanma, e, ne diyorlardı bunlara? Glasnost, Perestroika. Bu politikalar milliyetçilik akımını ön plana çıkardı. Yani Sovyetler Birliği farklı etnik gruplardan, işte Türk var, ne bileyim Rus var, Slav var, Avrupalı işte Yugoslav var, Bulgar var. Bunların hepsi bağımsız hareket etme düşüncesiyle efendim bir takım faaliyetlere giriştiler. Bu akım doğrultusunda ilk önce Estonya, Litvanya, Letonya gibi Baltık Cumhuriyetleri bağımsızlıklarını ilan ediyor. Ardından doksan bir yılında Gorbaçov darbe girişimi yapılıyor. Ancak Boris Yeltsin'in bu darbe girişimi engelleniyor. Bu olay sonucunda Gorbaçov'un otoritesi sarsılmış, gittikçe sarsılmış, güç ve yetki artık Yeltsin'e geçmiş olarak kabul ediliyor. sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan birde Rusya Federasyonu Beyaz Rusya ve Ukrayna'nın öncülüğünde Bağımsız Devletler Topluluğu'nu, B D T'yi kuruyorlar. Amaç ne? Hani yeniden birliği sağlayabilmek. Sovyetler Birliği Devlet Başkanlığı bu duruma tepki gösteriyor. Buna rağmen S S C B'ye bağlı on beş Cumhuriyet'in on birinin katılımıyla yirmi Aralık doksan bir yılında Kazakistan'ın başkenti Alma-Ata'da bir zirve düzenleniyor. Bu B D T, yani Bağımsız Devletler Topluluğu oluşturuluyor. Yani Sovyetler diyor ki dağılırsak bu B D T sayesinde tekrar bir arada kalabiliriz. Yapılan bu zirve toplantısında e, Sovyetler Birliği'ne son verilerek Bağımsız Devletler Topluluğu da aynı zamanda kurulmuş oldu. Yani Sovyetler Birliği'nin sona ermesi, Bağımsız Devletler Topluluğu'nun kurulması demek. on bir Cumhuriyet kendi aralarında her cumhuriyetin bağımsızlığı ve eşitliği esasına dayanan yeni bir yapılanma oluşturuyorlar. Türkiye Cumhuriyetlerinin bağımsızlığını dünyada ilk tanıyan ve ilişkilerini ilk geliştiren devlet de tabii ki Türkiye olacaktır. Yani bu B D T içerisindeki Azerbaycan, Özbekistan, Kazakistan gibi Türkiye Cumhuriyetleri ilk tanıyan Türkiye olacaktır. Bağımsız Devletler Topluluğu'na bakıldığında şu haritayı biraz büyütebilir miyiz? Evet. Şurada gördüğünüz renklendirilmiş alanlar B D T. Yani Ermenistan, Kazakistan, Türkmenistan, Kırgızistan, Tacikistan, işte Özbe-, Özbekistan, Azerbaycan, Belarus, Moldova, Ukrayna, Rusya. Bunlar bağımsız devletler topluluğu olarak oluşturuluyor. Sovyetler tabi dağıldıktan sonra dünya güçler dengesi büyük ölçüde değişiyor. Hatta bu konuda e, milli şef olarak tanıdığımız İsmet Paşa'nın, İsmet İnönü'nün bir sözü var. Diyor ki dünyada iki süper gücün olması büyük bir tehdit. Ama bunun bire düşmesi diğer devletler için büyük bir felakettir diyor. Yani iki süper güç varken en azından denge vardı diyor. Ama bire düşünce denge ortadan kalktı, artık o ne derse o olacak.
Felaket.
Felaket.
E, Atatürk'ün de yine sözü var hocam. Yani bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra buradaki Türkiye Cumhuriyetlerinin boşta kalacağını, bizim onlardan bir e, hareket beklemeden bizim gidip onlarla kültürel bağlarımızı ve dinimizi kullanarak e, onlara yaklaşmamız gerektiğini anlatıyor.
Tabii. Tabii bunu biz Türkiye olarak becerememişiz ama bazıları e, Amerika destekli himmet hümmet diyerek C I A odaklı e, artık
Gidip Türkiye'de kullanarak becermeye çalışmışlar hocam. Neyse hocam, devam et sayın hocam, devam et.
nevi cinsine münhasır, şahsına değil cinsine münhasır kişiler yapmış bunu.
Evet.
Efendim, S S C B'nin dağılmasıyla dünyada güçler dengesi değişti. doksan bir yılında artık iki kutuplu dünya anlayışı ortadan kalktı. Tek kutuplu A B D hakimiyetinde dünya ortaya çıktı. Tabii bu çok uzun sürmeyecek. Rusya yavaş yavaş toparlanmaya başlayacak. Bir yandan Çin toparlanmaya başlayacak. A B D'nin tek başına egemen olduğu düzeni tabii kimse kabul etmeyecek. Ama kısa bir sürede olsa A B D dünyanın tek süper gücü olarak varlığını devam ettirecek. Şimdi Rusya ve Çin öncülüğünde güvenlik, ekonomik, kültürel ve işbirliği kurmak amacıyla Rusya, Çin, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan efendim bin dokuz yüz doksan altı yılında, şunu düzeltelim hemen, Şangay'da bir araya geldi. Şangay Beşlisi adı verilen, bugünkü adı Şangay İşbirliği Teşkilatı, ekonomik bir örgütlenmeyi meydana getirdiler ki bu Avrupa Birliği'ne rakip olarak kabul edilen bir ekonomik modeldir. Hatta ondan daha güçlü potansiyele sahip bir ekonomik modeldir. Bu yapı iki bin birde Özbekistan'ın katılımıyla Şangay İşbirliği Örgütü adını aldı. Son adı budur. Şangay İşbirliği Örgütü olarak kabul edilir. Hindistan, İran, Pakistan, Moğolistan bu e, örgütün gözlemci ve destekçi devletleri olarak kabul edilir. A B D hegemonyasına karşı çıkma kararı alan devletlerin, bakın özellikle A B D artı A B, buna karşı Şangay İşbirliği Örgütü kurulmuş. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.